Merhaba. Hocam dersi dışarıda işleyelim mi? Dev abaküs şeması. Şimdi Şirince'de biliyorsunuz şaraplar çok meşhur. Lavantayı gördük de biz de. Şirince Köyü'nün 1 kilometre uzaklığında böyle yürüyerek Matematik Köyü'ne geldik. Burası Türkiye'nin en ilginç köylerinden biri. Bir yan tarafında az önce geçtiğimiz yerler, şöyle gösterelim. Buranın bir nevi yurtları, koğuşlar gibi de diyebiliriz. Şu küçük evcikler. Önlerinde çamaşır falan asılı hatta. Bu matematik köyü nedir? Ali Nesin tarafından matematiğin sevdirilmesi, gençler arasında böyle sevilen bir şekilde öğretilmesi için kurulmuş bir köy. Aynı zamanda burada Seven Nişanyan Kütüphanesi var, onu da gezeceğiz. Bu köyde özellikle yaz okullarında kızlar, erkekler karışık olmak üzere çok güzel böyle eğitimler düzenleniyor. Böyle minik restoran gibi yerler var sanıyorum, yemekhane gibi biraz daha buralarda. Ne anlatacağımı unuttum. Şu an başka bir şey düşünemiyorum. Arkadaşlar çok sinirliyim ben. Ben bir onu anlatayım önce de belki rahatlarım birazcık. Şurada da ilginç bir yer varmış. Şu köşeye oturup anlatmak istiyorum. Şirince köyüne geldik. Dakika bir. Böyle saklı vadi diye aman ne tatlı dedik, ağaçların arasında köye gelirken yolda bir yer gördük. Ay burada bir şeyler yiyelim dedik. Aman köy yeri hani ne kadar olabilir? Menüye de hiç bakmadık böyle. Size dedi bir kavurma yapayım ortaya, bir de salata falan dedi orada abla böyle. Aldık onu. Anlatacağım bunların hepsini anlatacağım. Ondan sonra bir de birer tane de ayran söyledik. Bir tane de böyle Ege otu, ne o? Acı turp mezesi şöyle şu kadar. Tamam, biz bunları yedik. Yani ne kadar verilebilir buna, ne kadar verilebilir? Söylesem mi? <laughs> Onu da düşünüyorum. Bizden şu söylediklerim için 150 lira almışlar ve ben o sırada orada <laughs> değildim. Olsaydım herhalde zaten ne olacaktı bilmiyorum. Şimdi birazdan dönerken tekrar konuşurum onlarla. Yani gerçekten turizmi kendi kendimize öldürüyoruz. Böyle bir şey yok bence. Yani hani gece fiyat, o konaklama fiyatı da o kadar bu arada. Öyle bir saçmalık var. Bence çok yanlış. Normal hani buraya tamam turistik bir yer olmuş olabilir. Birçok insan geliyor olabilir. Ticari zeka ve hani ticaret iyi yapabilmek farklı bir şey. İnsanları dolandırmak farklı bir şey. O yüzden lütfen Saklı Bahçeydi değil mi? Saklı Vadi.
Saklı Vadi.
Saklı Vadi denilen yere ne uğrayın ne kalın. Sanıyorum bölgede genel böyle bir sıkıntı var. Şirince'ye daha böyle tatlı hayallerle gelmiştim. Böyle bir insanları yolma şeyi hissettiğim zaman çok açıkçası şaşırdım ve üzüldüm. Şurada bir teras var. Oraya biz de çıkmalıyız bence.
Bu köyün asıl amacı aslında böyle televizyon gibi ya da şehir gürültüleri gibi dikkat dağıtıcı bütün böyle özelliklerden uzak kalarak böyle matematikle, doğayla baş başa güzel kamplar yapabilmek, güzel eğitimler alabilmek. Birçok bağışçı da buranın yapımına katkıda bulunmuş. Bayağı da zorluklarla aslında yapılmış burası. Dediğim gibi kurulmuş Profesör Ali Nesin tarafından. Hatta birçok bağışçının isimlerinin yazıldığı mermer taşlar da varmış, görürüz birazdan sanırım. Köy çok bayağı tepede olduğu için manzara güzel böyle. Yeşillik, doğa güzel. Gezmek lazım buraları. Ha, matematik köyünü geçmişiz. Felsefe köyüne gidiyoruz şu an. Dev abaküs şeması. Şeması değil. Abaküs neydi bu? Abaküs şeması dedim. Abaküs çubuğu. Neyi?
Ama
Abaküs. Burası da Seven Nişanyan Kütüphanesi o zaman. Ali Nesin bu arada Aziz Nesin'in oğlu. Burayı kuran kişi. Demin buradaymış zaten.
kapı kilitli mi? Açılmıyor mu? Öğretmen nerede?
Kütüphane ziyarete kapalıymış şu an. Sen çalışıyor musun? Ders mi çalışıyorsun?
Aynen.
Evet, tamam.
İyi. Fotoğraf çekeceğiz o zaman.
<laughs>
Tüh.
Evet.
Buraya kadar gel.
Evet, içeride ders çalışan çocuk bulduk.
İçeri gireme.
Kendimizi içeri sokamadık. Şu an telefonu cama yaslayıp fotoğraf <laughs> çekmek suretiyle. <laughs> Zor şartlar altında.
Tüh.
Kayser Dağı Nesin Matematik Köyü.
Bakın şurada bir heykel var.
Ve 50 diyeceğim, tamam mı? Sonra malın fiyatı mesela sen 8 lira, fiyatı 8 lira olan bir maldan gittin 3 lira, 3, 3, 20 para oldu. Malın fiyatı 8 liradan 6 liraya düşmüş olduğu zaman ne yapacaksın? Bak 5 tane alacaksın. Malın fiyatı 6'ya düştü. Sen gittin hemen ne yaptın? Tüketim artımı.
Burası da kızlar koğuşuymuş. Ha, köy meydanı. O muhtarlık yazan yer köy meydanıymış arası. Küçük. Aziz Nesin amfisi diyor şuraya. Nasıl bir amfi o? Açık hava amfisi. Ha, çok tatlı. Hocam dersi dışarıda işleyelim mi konseptinin can bulduğu yer.
Diyenlere.
Bağışçılar mermerini buldum.
Bakçılar yarısı hapiste.
Ama sanıyorum hepsi de bu kadar değilmiş. Artık sığmamış bir yerden sonra. Aa, ODTÜ var. Hatta ODTÜ Mat 89 mezun. Ne var ne yok yolu.
Merhaba. Bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü Şirince'de sürekli şarap tadımı yaptırıyorlarmış. Bir altlık yapmak <laughs> lazım ona. Bu arkadaşı da burada bulduk. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar şimdi Şirince'de biliyorsunuz şaraplar çok meşhur. Şarap tadımı yapmak burada mutlaka gerekiyor. Mahzenler var değişik değişik, farklı farklı. Biz de şimdi Rum Ali mahzenindeyiz. Rumeli değil. Burada Ali Bey bize denettiriyor. Merhaba deyin Ali Bey.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, sizleri de bekleriz.
Şu anda benim favorim nerede burada? Düğün şarabı. Böyle içinde farklı farklı meyveler var. Eskiden düğünlerde böyle erkek tarafına.
Dedelerin sünnet düğünlerinde, özellikle sünnet törenlerinde daha ziyade.
Ha, dedelerin sünneti. Ha, siz söyleyin doğrusunu. Dedelerin sünnet düğünündeymiş. Evet.
Evet, sünnet törenlerinde torunları için etrafa, erkeklere, genelde erkeklere yaptığı özel bir şarap bu.
Evet.
Meyve şarapları karışık bunda.
Evet.
İçinde yaban mersini, böğürtlen birçok meyve var. Sırrı da vermeyelim çok fazla burada.
Evet.
Yani içinde neler olduğunu.
<laughs> Formül vermeyin.
Aa, güzel bir şarap, beklemiş bir şarap, güzeldir yani. İçimi de çok güzel.
Güzel, aynen. Onun dışında böyle meyveli var değişik, işte ayvalı var, böğürtlenli var.
Evet.
Şimdi narlı var şurada, ben onu merak ediyorum. Çeşit çeşit meyveli şaraplar. Normal kırmızı beyaz şarap, roze de var. Ama bence buranın daha böyle özel ürünleri meyveli şaraplar. Biz de şimdi denemeye devam ediyoruz.
Ben de sigara içeyim.
Orada dükkanlar var dedi.
Dükkanlar. Buradan gideceğiz bence. Merhaba. Evet, burası ev. <laughs>
Altta Şirince.
Lavantayı gördük de biz de lavantaya merak ettik.
Lavanta
İsmi mi lavanta sadece?
Yok mu?
ve şey dükkanın içi lavanta da orası kapandı.
Vardı hep ama kapandı.
Ha.
Çok güzel şişeler var.
Reçel satılıyor.
Evet, biz de seviyoruz lavanta da.
Reçel satıyor. Hı. Lavanta adı.
Anladım adı.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Taşlarımızı almak ister misiniz? Papatya taşlarımız var.
Ha, teşekkür ederim, sağ ol. Oldu mu?
Oldu.
Hadi devam.
Hadi.
En tepeye.
Yukarı yukarı ve ileri.
Evet. Baharda gelmemiz çok güzel oldu ama böyle çiçekleri.
Evet.
Şurada bir köy var uzak. Nişanyan Oteli keşfetmeye gidiyoruz şimdi en tepede. Evet, Nişanyan Otel'deyim şu anda.
Üzerine çok oynanmış.
Banyodan başlamak istedim. <laughs> Gerçekten çok tatlı, çok konsept yapmışlar.
Ama yani köyde öyle orijinal Rum evi olarak kalan kalmamış.
Burası odası.
Bodrum'da Rum evleri var. Evet.
Evet.
Giritli evleri falan hiç bunlar gibi değil.
Evet.
O yüzden dedim. Değişik yani.
Salonları. Aa, sallanan sandalye. <laughs> Ne zaman hiç oturmamıştım. Çok tatlı.
Nilay Kara olursun bak.
Olsun olur.
Aslında da böyle masalar da değil.
Belki hayatımın ikinci döneminde 10 senelik evlilikten sonra. Manzarası. Burada restoran var böyle. Ve çok keyifli bir yer. Fiyatlar da çok aşırı pahalı değil. Güzel, kalınabilir. Restoranda bir şeyler yenebilir. Bütün aşağıda Şirince manzarası ve güneş batışı.